Her zaman ne yapmaya, devam etmeye, bu hayal perdesini bir şekilde yaşatmaya çalışıyoruz. Ramazanlarda gösteri yapıyoruz. Bizleri değerli hocamız Lokman Tekin sizlerle buluşturdu. Değerli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle, sizler de sabırla dinlediniz. Bunun için çok teşekkür ediyoruz sizlere. İyi ki geldiniz. İyi ki biz burada sahnemizi açtık. Çok teşekkür ediyoruz Lokman Hocam.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Evet arkadaşlar, biz de e, Aziz hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz bizi kırmadığı için. Bugünün anısına bir çiçek hediye edelim hocamıza. Bizim bir fotoğrafımız var. Evet. Ee, Aziz hocam, siz de gelseniz.